Gökyüzü, sonsuz bir serüvenin başlangıcıdır. Uzayın derinliklerinde, yıldızlar arasında dolaşan birçok gizemli hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerden biri, insanlığın keşfe açıldığı bir gelecekte geçiyor. iki bin elli yılında, dünya üzerindeki bilim ve teknolojinin gelişimi insanlığı, uzayın sınırlarını keşfetmeye teşvik etti. Yapay zeka, uzay gemileri ve hiper hızlı yolculuk teknolojileri, galaksiler arası seyahati mümkün kıldı. İnsanlar, yıldızlar arası gemilerle uzak galaksilere doğru heyecan verici keşiflere yelken açtılar. Uzayın derinliklerinde bir gezegen keşfedildi: Galaxia Prime. Bu gezegen, yaşamın izlerini taşıyan benzersiz bir dünya olarak biliniyordu. Uzun yıllardır süren keşiflerin ardından, insanlık, Galaxia Prime'a bir keşif ekibi göndermeye karar verdi. Ekip, gezegenin atmosferine giriş yaptığında, muhteşem manzaralarla karşılaştı. Renkli bitki örtüleri, devasa okyanuslar ve farklı renklere bürünmüş gökyüzü, onları adeta büyülemişti. Ancak bu güzelliklerin altında, Galaxia Prime'in sırlarla dolu olduğunu anlamak zaman aldı. Ekip, gezegenin yer altındaki eski bir uygarlığın izlerini keşfetti. Bu uygarlık, teknolojik açıdan çok gelişmiş ve barışçıl bir toplumdu. Ancak, anlaşılmayan bir sebep yüzünden yok olmuş gibiydi. Arkeologlar, devasa kütüphaneleri ve holografik kayıtları inceledikçe, Galaxia Prime'in bir zamanlar barış içinde yaşayan bir topluluğa ev sahipliği yaptığını keşfettiler. Ancak, bu sır dolu gezegenin bir diğer sırrı daha vardı. Galaxia Prime'in derinliklerinde, bir zamanlar ev sahibi olduğu uygarlığın bir tür enerji formunu barındırdığı ortaya çıktı. Bu enerji, insanlığın hayal bile edemeyeceği güçlere sahipti. Keşif ekibi, Galaxia Prime'in sırlarını çözerken, evrenin bilinmeyen alanlarına doğru bir maceraya atıldı. Ancak bu yolculukta geçmişin hayaletleri ve yeni keşfedilen güçlerle başa çıkma zorunluluklarıyla karşılaştılar. Uzayın sonsuzluğunda geçen bu hikaye, bilinmeyenle dolu bir dünyanın keşfi ve insanlığın evrenle kurduğu benzersiz bağın anlatısıdır. Gökyüzü, sonsuz bir serüvenin başlangıcıdır. Uzayın derinliklerinde, yıldızlar arasında dolaşan birçok gizemli hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerden biri, insanlığın keşfe açıldığı bir gelecekte geçiyor. iki bin elli yılında, dünya üzerindeki bilim ve teknolojinin gelişimi insanlığı, uzayın sınırlarını keşfetmeye teşvik etti.
Yapay zeka, uzay gemileri ve hiper hızlı yolculuk teknolojileri, galaksiler arası seyahati mümkün kıldı. İnsanlar, yıldızlar arası gemilerle uzak galaksilere doğru heyecan verici keşiflere yelken açtılar. Uzayın derinliklerinde bir gezegen keşfedildi: Galaxia Prime. Bu gezegen, yaşamın izlerini taşıyan benzersiz bir dünya olarak biliniyordu. Uzun yıllardır süren keşiflerin ardından, insanlık, Galaxia Prime'a bir keşif ekibi göndermeye karar verdi. Ekip, gezegenin atmosferine giriş yaptığında, muhteşem manzaralarla karşılaştı. Renkli bitki örtüleri, devasa okyanuslar ve farklı renklere bürünmüş gökyüzü, onları adeta büyülemişti. Ancak bu güzelliklerin altında, Galaxia Prime'in sırlarla dolu olduğunu anlamak zaman aldı. Ekip, gezegenin yer altındaki eski bir uygarlığın izlerini keşfetti. Bu uygarlık, teknolojik açıdan çok gelişmiş ve barışçıl bir toplumdu. Ancak, anlaşılmayan bir sebep yüzünden yok olmuş gibiydi. Arkeologlar, devasa kütüphaneleri ve holografik kayıtları inceledikçe, Galaxia Prime'in bir zamanlar barış içinde yaşayan bir topluluğa ev sahipliği yaptığını keşfettiler. Ancak, bu sır dolu gezegenin bir diğer sırrı daha vardı. Galaxia Prime'in derinliklerinde, bir zamanlar ev sahibi olduğu uygarlığın bir tür enerji formunu barındırdığı ortaya çıktı. Bu enerji, insanlığın hayal bile edemeyeceği güçlere sahipti. Keşif ekibi, Galaxia Prime'in sırlarını çözerken, evrenin bilinmeyen alanlarına doğru bir maceraya atıldı. Ancak bu yolculukta geçmişin hayaletleri ve yeni keşfedilen güçlerle başa çıkma zorunluluklarıyla karşılaştılar. Uzayın sonsuzluğunda geçen bu hikaye, bilinmeyenle dolu bir dünyanın keşfi ve insanlığın evrenle kurduğu benzersiz bağın anlatısıdır. Gökyüzü, sonsuz bir serüvenin başlangıcıdır. Uzayın derinliklerinde, yıldızlar arasında dolaşan birçok gizemli hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerden biri, insanlığın keşfe açıldığı bir gelecekte geçiyor. iki bin elli yılında, dünya üzerindeki bilim ve teknolojinin gelişimi insanlığı, uzayın sınırlarını keşfetmeye teşvik etti. Yapay zeka, uzay gemileri ve hiper hızlı yolculuk teknolojileri, galaksiler arası seyahati mümkün kıldı. İnsanlar, yıldızlar arası gemilerle uzak galaksilere doğru heyecan verici keşiflere yelken açtılar. Uzayın derinliklerinde bir gezegen keşfedildi: Galaxia Prime. Bu gezegen, yaşamın izlerini taşıyan benzersiz bir dünya olarak biliniyordu.
Uzun yıllardır süren keşiflerin ardından insanlık, Galaxia Prime'a bir keşif ekibi göndermeye karar verdi. Ekip, gezegenin atmosferine giriş yaptığında muhteşem manzaralarla karşılaştı. Renkli bitki örtüleri, devasa okyanuslar ve farklı renklere bürünmüş gökyüzü onları adeta büyülemişti. Ancak bu güzelliklerin altında Galaxia Prime'in sırlarla dolu olduğunu anlamak zaman aldı. Ekip, gezegenin yer altındaki eski bir uygarlığın izlerini keşfetti. Bu uygarlık, teknolojik açıdan çok gelişmiş ve barışçıl bir toplumdu. Ancak anlaşılmayan bir sebep yüzünden yok olmuş gibiydi. Arkeologlar, devasa kütüphaneleri ve holografik kayıtları inceledikçe, Galaxia Prime'in bir zamanlar barış içinde yaşayan bir topluluğa ev sahipliği yaptığını keşfettiler. Ancak bu sır dolu gezegenin bir diğer sırrı daha vardı. Galaxia Prime'in derinliklerinde bir zamanlar ev sahibi olduğu uygarlığın bir tür enerji formunu barındırdığı ortaya çıktı. Bu enerji, insanlığın hayal bile edemeyeceği güçlere sahipti. Keşif ekibi, Galaxia Prime'in sırlarını çözerken, evrenin bilinmeyen alanlarına doğru bir maceraya atıldı. Ancak bu yolculukta geçmişin hayaletleri ve yeni keşfedilen güçlerle başa çıkma zorunluluklarıyla karşılaştılar. Uzayın sonsuzluğunda geçen bu hikaye, bilinmeyenle dolu bir dünyanın keşfi ve insanlığın evrenle kurduğu benzersiz bağın anlatısıdır. Gökyüzü, sonsuz bir serüvenin başlangıcıdır. Uzayın derinliklerinde, yıldızlar arasında dolaşan birçok gizemli hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerden biri, insanlığın keşfe açıldığı bir gelecekte geçiyor. iki bin elli yılında, dünya üzerindeki bilim ve teknolojinin gelişimi insanlığı, uzayın sınırlarını keşfetmeye teşvik etti. Yapay zeka, uzay gemileri ve hiper hızlı yolculuk teknolojileri, galaksiler arası seyahati mümkün kıldı. İnsanlar, yıldızlar arası gemilerle uzak galaksilere doğru heyecan verici keşiflere yelken açtılar. Uzayın derinliklerinde bir gezegen keşfedildi: Galaxia Prime. Bu gezegen, yaşamın izlerini taşıyan benzersiz bir dünya olarak biliniyordu. Uzun yıllardır süren keşiflerin ardından insanlık, Galaxia Prime'a bir keşif ekibi göndermeye karar verdi. Ekip, gezegenin atmosferine giriş yaptığında muhteşem manzaralarla karşılaştı. Renkli bitki örtüleri, devasa okyanuslar ve farklı renklere bürünmüş gökyüzü onları adeta büyülemişti. Ancak bu güzelliklerin altında Galaxia Prime'in sırlarla dolu olduğunu anlamak zaman aldı. Ekip, gezegenin yer altındaki eski bir uygarlığın izlerini keşfetti.
Bu uygarlık, teknolojik açıdan çok gelişmiş ve barışçıl bir toplumdu. Ancak, anlaşılmayan bir sebep yüzünden yok olmuş gibiydi. Arkeologlar, devasa kütüphaneleri ve holografik kayıtları inceledikçe, Galaxia Prime'in bir zamanlar barış içinde yaşayan bir topluluğa ev sahipliği yaptığını keşfettiler. Ancak, bu sır dolu gezegenin bir diğer sırrı daha vardı. Galaxia Prime'in derinliklerinde, bir zamanlar ev sahibi olduğu uygarlığın bir tür enerji formunu barındırdığı ortaya çıktı. Bu enerji, insanlığın hayal bile edemeyeceği güçlere sahipti. Keşif ekibi, Galaxia Prime'in sırlarını çözerken, evrenin bilinmeyen alanlarına doğru bir maceraya atıldı. Ancak bu yolculukta geçmişin hayaletleri ve yeni keşfedilen güçlerle başa çıkma zorunluluklarıyla karşılaştılar. Uzayın sonsuzluğunda geçen bu hikaye, bilinmeyenle dolu bir dünyanın keşfi ve insanlığın evrenle kurduğu benzersiz bağın anlatısıdır.